Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere database'de update'i yani güncellemeyi göstereceğim. Onun için öncelikle database'imizi oluşturuyoruz. Database'imizin adını database 12 yapıyoruz. Tablonun adını da ben 12 yaptım. Tablo 12. Buraya alan adlarımızı yazıyoruz. Ben ad, soyad, TC şeklinde yapıyorum. Kaydettim, bunu kapattım. Şimdi ardından New Project C Sharp Windows, Windows Form Application olacak şekilde açıyoruz. Bu çalışmamızın adı da Windows Form Application 12. Bunu açtıktan sonra açtığımız database 12'yi buradan alıp programımızın içine atıyoruz. Bunu buraya attık. Ardından bir tane data grid view, bir tane güncelleme butonumuz. Bunun text'in adını değiştiriyoruz. Güncelle. 3 tane alan adımız var. Ad, soyad, TC. Onun için 3 tane text box ekledim. Bunların da karşılıklarını yazalım. Label'larla. Ad, soyad, TC. Şimdi kod kısmına geçiyoruz. Öncelikle OLEDB komutlarını kabul etmesi için buraya using system nokta data nokta OLEDB, bundan sonra kodumuzu yazabiliriz. Şimdi hem form hem buton yazacağımız için database'imizi burada buton üstünde tanımlıyoruz.
Bunu yazdıktan sonra buraya database'imizin adını yazmamız gerekir. Database'imizin adı database 12'dir. Database'imizi tanımladık. Şimdi butonun içine gelebiliriz. Butonun içine güncelleme kodunu yazacağız. Ama ondan önce bağlantımızı açıyoruz. Buraya herhangi bir şey yazabiliriz. Ya da gun yazalım. <clears throat> Buraya tablomuzun adını yazacağız. Tablomuzun adı tablo 12. <clears throat> TC eşittir. Burada update kodumuzu da yazdıktan sonra Form 1'e geçiyoruz. Form 1'in içine buraya tablomuzun adı tablo 12. Bunu yazdıktan sonra da alta geçiyoruz. Buraya herhangi bir şey yazabilirsiniz. Ben deneme yazıyorum. Buraya da deneme yazdıktan sonra bunu kapatıyorum ve programımızı çalıştırıyoruz. Ama çalıştırmadan önce database'imizi açalım. Güncellemeden önce buraya bir ad girelim. A, A, 1. Bunu kaydedip kapatalım. Ardından programımızı çalıştıralım.
Gördüğünüz gibi ad, soyad A, TC1'dir. Ben QQ2 olarak değiştirmek istiyorum. Güncelle dedim. Programı yenileme yazmadığım için programı kapatıp tekrar açıyorum. Tekrar açtığımda adın, soyadın ve TC'nin değiştiğini gördüm. Database'de güncelleme yani update böyle yapılır. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.